Akşam karavan parkını dolaşırken çok tatlı bir Rus çiftle de tanıştım. Karavanların önünde biraz sohbet ettik. Bir bebek arabası gördüm karavanların önünde. Dedim bebeğiniz nerede? Bana bebeklerinin olmadığını söylediler. Köpekleri varmış. Köpekleri dolaştırıyorlardı bebek arabasıyla. Ama köpekler benden pek hoşlanmadılar.
Little baby.
Merhaba arkadaşlar. Karavanımla iki gün önce Ankara'dan yola çıktım. İlk durağım Afyon Büyükşehir Belediyesi'nin karavan parkı oldu. Yukarıdaki linkten izleyebilirsiniz orayla ilgili incelememi. İkinci durağım Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin karavan parkı. Burası Konyaaltı'nda. elli araç kapasiteli bir yer. Şu anda Kasım ayının ilk haftasını geçirmemize rağmen yaklaşık yirmi bir yirmi iki araçlık doluluk var. Bu da bence bu mevsim için oldukça yüksek. Yazın büyük ihtimalle çok çok yoğunluk olacağını düşünüyorum. Bu arada bu yirmi bir yirmi iki aracın da yarıya yakını turist karavancılar, yabancı turist karavancılar daha doğrusu. Antalya Belediyesi'nin karavan parkına giriş ücreti üç yüz lira. Bu karavan başına alınıyor. Yani kişi sayısına göre bir ücret, ekstra ücret alınmıyor. Bu ücrete dahil olan sadece su bedeli. Suyu ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Eğer elektriği kullanmak isterseniz sayaç açtırmanız gerekiyor. Sayaç tabii hani klima veya elektrik sobası gibi araçlar kullanmayacaksanız fazla bir miktar tutmuyor. Ben bir gün kaldım.
Sadece buzdolabı ve işte on dakika kadar airfryer kullandım. Çok az bir ücret geldi. Onu tahsil bile etmediler. Her karavana ait bir adet musluk ve iki adet elektrik girişi tahsis edilmiş. Bunlar çok şık yapılmış. Gerçekten çok beğendim. Bu arada hatırlatayım, kablo ve hortumunuzu kendiniz getirmeniz gerekiyor. Kasetli tuvalet kullanıyorsanız bunların boşaltma noktası da düşünülmüş. Oraya da baktım, gayet temizdi. Tuvaleti yıkamanız için hortum vardı kenarında. Mutfak kısmında birçok lavabo var. Bulaşığınızı burada rahatlıkla yıkayabilirsiniz. İki tane de buzdolabı gördüm. Eğer karavanınızda soğutma sistemi yoksa bu buzdolaplarında yiyeceklerinizi bozulmadan saklayabilirsiniz. Mutfağı günlük temizlendiğini söylediler. Gerçekten ben girdiğimde gayet temizdi. Çamaşır odasında ise iki adet çamaşır makinesi gördüm. Bunlar jetonla çalışıyor. Jeton almanız lazım, yani ücretli. Bir de kurutma makinesi var. Kurutma makinesinin ücretsiz olduğunu söylediler. Antalya Karavan Parkı'nda en çok tuvaletlere ve duşlara bayıldım. Tuvaletler tertemiz, duşlarda sürekli sıcak su var. Çok kaliteli malzeme kullanılmış. Gerçekten beş yıldızlı otele hiç aratmayacak kalitede diyebilirim. Akşam dışarıda oturmadığım için sivrisineklerle ilgili bir problem yaşamadım. Ama yazın e, bence en büyük sorun sivrisinekler olacaktır. Yani sonbahar mevsiminin sonlarına doğru oldukça kara sinek vardı ve bayağı ısırıyorlardı. Yani sivrisinekler aratmıyorlardı. Hatta ağaçlara e, kara sinek tuzakları kurulmuş. Bu da çok iyi düşünülmüş bence. Ağaçlar, çiçekler, yer yer döşenmiş yapay çimler, peyzaj, hepsine bayıldım gerçekten. Bu eşsiz karavan parkını bizlere sunan Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Umarım e, diğer büyük şehirlerde bunu örnek alırlar ve e, yeni yeni güzel parklar e, kazanırız.